Yepyeni bir motosiklet inceleme videosundan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün yine bir konuğumuz var. Arora'nın GP250 modeli. Son günlerde isminden çok söz ettiren GP250 ile beraberiz arkadaşlar. Bu arada yine Çeker Ticaret'teyiz. Turgutlu Çeker Ticaret'teyiz. Arora fabrika satış mağazasındayız arkadaşlar. Ben şimdi öncelikle motorun size teknik özelliklerinden ve tasarımından bahsedeceğim. Daha sonra da motor üzerine konuşacağız arkadaşlar. Motorun teknik özelliklerinden hemen bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. 250 cc çift silindirli, 4 valfli, yani silindir başına 4 valf, 8 sübaplı bir motosiklet. Radyatör su soğutmalı arkadaşlar. Motor gücü 32 beygir, 21.85 Newton'da tork gücü var sevgili dostlar. Motorumuzun ağırlığı 168 kilo, 14 litrelik bir benzin depomuz var. Hemen şöyle bir tasarımından bahsedeyim size. Tasarımı biliyorsunuz Çin malı motosikletlerde arkadaşlar son zamanlarda gerçekten güzel işlere imza atıyorlar. Bu arada Arora firmasının da görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel bir tasarımla beraber motosiklet getirmiş. Bu arada yine motor yurt dışından hazır olarak geliyor arkadaşlar. Yine birçok firmaya motosiklet üreten bir firma tarafından üretilmiş ve Arora firmasına yurt dışından direkt olarak gelmiş. Yani Türkiye'de montajı yok bunun arkadaşlar. Direkt yurt dışından geliyor. Hemen şöyle bakıyoruz. Tasarımı gayet güzel. Granajlar falan gayet iyi. Rengi de güzel. Aynı zamanda bu motorun turuncu rengi de var arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman daha önce biliyorsunuz CF Moto'nun 450 SR'ını incelemiştik. Onda da aynı şekilde şöyle önlerde kanatlar vardı. Bu motorda da gördüğümüz kadarıyla yine böyle bir ön tasarıma kanatlar koymuşlar. Arka tarafta da arka artçının oturduğu yerlerde de şöyle bir havalandırma girişleri yapmışlar. Güzel bir estetik koymuşlar buraya. Şöyle benzin deposuna falan baktığımızda yani karşıdan motora bakıldığında bir 250 cc değil de hani sanki böyle daha büyük 600 cc gösterimi var arkadaşlar. 600 cc'lik bir gösterişi var motorun. Motorun direksiyonuna falan baktığımızda aynı bildiğiniz racing direksiyonu sevgili dostlar. Yani oturuş pozisyonu olsun, direksiyonun tutuş pozisyonu olsun, ekran, ondan sonra aynaların çıkış yerleri. Aynalar bu arada yine ön granajlardan çıkıyor. Yani racing tarzı bir aynalarımız var. Ben motorun tasarımını gerçekten beğendim. Yani güzel bir tasarım var. Rengi de Nardo Gri arkadaşlar. Güzel son günlerde çıkan moda renklerden bir tanesi. Nardo Gri. Bu motoru ön plana çıkaran bazı özellikleri var. Bu özelliklerden de hepsinden bahsedeceğim size sevgili dostlar. Dediğimiz gibi granaj gerçekten güzel yapılmış. Şöyle bakıyorum, dolu dolu bir granaj var. Sonra bu arada Bosch'un enjeksiyon sistemini kullanıyor arkadaşlar motor. 32 beygir olması, çift silindir olması ve silindir başına 4 subap düşmesi motorun aynı zamanda yakıtının azalıp performansının da artmasına sebep oluyor.
O yüzden gayet güzel bir motor sevgili dostlar. Motorun far tasarımı falan çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle farların üstüne baktığımızda kaşlar var. Bu kaşlarda gündüz ledleri var. Ondan sonra bakıyorum şöyle kısalar ve uzunlar, çok böyle çok etkileyici bir görüntüsü var motorun. Karşıdan baktığınız zaman tasarımı gerçekten güzel yapmışlar. Şöyle tekrar bakıyoruz. Bu dediğim gibi ön plana çıkan özelliklerden bir tanesi egzozu. Motor direkt doğuştan spor egzozla geliyor arkadaşlar. Sesini de birazdan dinleteceğim size. Frenlere baktığımızda arkada hidrolik disk fren var arkadaşlar. Ön tarafa geliyoruz. Ön tarafta da yine çift disk ve ABS fren var. Çift diskli ABS fren var arkadaşlar. Şimdi amortisörlere bakıyorum. Amortisörlerde de ters çatal var. Teleskopik ters çatallar var. Ters çatallar biliyorsunuz yerden gelen darbeyi daha iyi absorbe ediyor ve motorun öne karşı yığılmaya karşı burkulma kuvvetini daha çok destekliyor sevgili dostlar. Radyatör su soğutmalı demiştik. Bu da motorun en önemli özelliklerinden bir tanesi. Çift disk, ABS ön frende ve arka frende. ABS olması güzel. 14 litre benzin depomuz var. En güzel hoşuma giden taraflardan bir tanesi de arkadaşlar arka stoplar. Gerçekten arka stopları harika yapmışlar. Ben çok beğendim. Çok böyle hoşuma gitti. Tamamen önler ve arkalar LED arkadaşlar. LED aydınlatma var. Şöyle bir plakalık var. Kuyruk çıkışı. Arka stoplar, LED'ler çok güzel arkadaşlar. Görünüşü çok güzel gerçekten. Arka tekere bakıyoruz. Arka tekerimiz tek mafsallı. Hemen şöyle ölçülerine de bakalım. 150, 60, 17 ölçülerinde CST marka lastiklerle beraber geliyor. Biz her zaman öneriyoruz, bildiğiniz gibi lastiklerin kauçuk ağırlıklı olması her zaman sizin güvenliğiniz açısından daha iyi arkadaşlar. Yine aynı şekilde ön tekerlerde 110 ve 17 jant arkadaşlar. Şöyle bir ekrana doğru gelmek istiyorum. Size ekranı göstereyim. Ekranımızı açalım. Ekranımızı açtığımızda ilk önce bizi Arora yazısı karşılıyor sevgili dostlar. Şimdi ilk ekranda gördüğüm sol tarafta dijital ekranın haricinde yani yaklaşık bir 6-7 inçlik bir ekran var. Boş lambası, yani vites boşta olan lamba. Ondan sonra yağ lambası, beyin lambası, sağda ABS ve benzin göstergesinin lambası mevcut. Motorda 15.000 devir var. 13.000 devirde de kesiciye giriyor. Ekranın sağ tarafında hararet göstergesi var. Sol tarafında da benzin göstergesi var. Şimdi buradaki sol kütüğümüzde ekranı kontrol eden düğmelerimiz var arkadaşlar. Oraya bastığımızda şöyle ekrana basıyoruz. Ekranda ilk önce İngilizce ve Çince görüyorum. Şimdi İngilizceden bakalım. Burada dil var. Dil seçeneği var. Tekrar İngilizceyi seçelim. Dil seçeneği var. Oradan aşağıya doğru iniyoruz. Burada işte kilometre mi, MPH mi onu gösteriyor. Trip 1 var, trip 2, işte trip 1 sıfırlama var. Zaman, sayaç yani normal saat var. Bluetooth bağlantısı var sevgili dostlar. Aynı zamanda motorda Bluetooth bağlantısı var. Bluetooth'la motora bağlandığınızda motorun bilgilerine de telefonunuzdan ulaşabiliyorsunuz. Wi-Fi bağlantısı var, telefon bağlantısı var. ABS'yi devre dışı bırakabiliyorsunuz. ABS'yi devre dışı bırakabilme özelliğine de sahip sevgili dostlar. Ekran dijital, güzel bir ekran var. Başka ekran seçenekleri var mı diye bakıyorum. Aynı zamanda akü voltajını da gösteriyor. Trip 1, trip 2, işte kaç kilometre yaptığı, odometre hepsini gösteriyor arkadaşlar. Kontağımız şöyle göstereyim. Kontak normal bir kontak. Anahtarlarını da güzel bir anahtar yapmışlar arkadaşlar. Hemen benzin deposunu göstereyim. Benzin deposu da elimizde kalmıyor.
Şöyle açtığımızda benzin deposunu şu şekilde görebiliyoruz. Şimdi sol kütükte ne var demiştik? Sol kütükte ekranı ayarlayan düğmelerimiz var. Sol ikaz var. Sol sinyal, sağ sinyal, uzunlar, kısalar, aynı zamanda da kornamız var. Hemen sağ kütüğe geçiyorum. Sağ kütükte şalterimiz var arkadaşlar. Motoru istop eden, çalıştıran şalterimiz var. Burada bir dörtlü düğmemiz var. Hatta açayım şöyle. Dörtlü düğmemiz var. Aynı zamanda da marş düğmemiz var. Şimdi bu motorda demiştim ki en güzel özelliklerden bir tanesi spor egzozla geliyor demiştim arkadaşlar. Şimdi onu göstermeden önce şöyle bir motorun üzerine oturayım. Bir de motorun üzerinde beni görün. 1.78 boyundayım. Şöyle karşıdan nasıl göründüğüne bir bakın arkadaşlar. Kusura bakmayın, yine iş kıyafetleriyle geldim. Evet, motorumuzun oturuş pozisyonu bu şekilde. Duruşu bu sevgili dostlar. Şimdi hemen üstündeyken motorun sesini önce size normal egzozla dinleteceğim. Ondan sonra da orijinal, yani kendi üzerinde gelen spor egzozla beraber dinleteceğim arkadaşlar. Şöyle bir çalıştıralım. Motorun normal sesi bu arkadaşlar. Motorumuzun sesi bu. Aynı zamanda hemen belirteyim. Videonun belirli bir kısmında aşağıya indirim kodu koyacağım arkadaşlar. O indirim kodunu eğer indirim koduyla beraber Çeker Ticareti ararsanız size özel bir indirim yapacak, özel bir iskonto yapacak. Bunu da hemen bildireyim. Videonun herhangi bir yerinde bunu aşağıya koyacağım sevgili dostlar. Evet, şimdi nereye geldik? Hemen şimdi şöyle elimize bir tane karga burun alıyoruz. Bir de alyan anahtar arkadaşlar. Alyanla beraber buradan susturucunun vidasını söküyoruz. Karga burunla beraber susturucumuzu şöyle söktük arkadaşlar. Dedik ya, egzoz orijinal doğal spor egzozla beraber geliyor. Şimdi tekrar sesini dinleteyim size. Bu da spor mod. Evet dostlar, en güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Direkt doğal spor egzozla beraber geliyor. Susturucusunu istediğiniz zaman söküp takabiliyorsunuz. En güzel özelliklerden bir tanesi de ekranın altında burada USB çıkışı var ve Type-C çıkışı var arkadaşlar. Yani yolda da cep telefonunuzu, kameranızı veya herhangi bir şeyi buradan şarj edebilirsiniz. Amortisör demişken hemen arka amortisörden de bahsedeyim. Arka amortisör arkadaşlar normal racing motosikletlerde veya diğer motosikletlerin çoğunda olduğu gibi monoşok tek amortisör var. Bu arada ön amortisörleri de ayarlayabiliyoruz. Yani Ön amortisörlerin sertliklerini buradan artı eksi şeklinde ayarlayabiliyoruz dostlar. Şimdi bu motor kimlere hitap eder? Bu motor arkadaşlar mesela şimdi şöyle söyleyeyim. Hani şimdi bir R25'te veya bir Yamaha ile Honda ile veya Kawasaki gibi diğer motorlarla kıyaslamayacağım. Tabii ki onlar Japon. Bu bir Çin malı ama yani kıyaslamayacağım ama yani fiyat performans açısından şöyle söyleyebilirim. Yani 125 cc'den bir üst kademeye geçecek olan arkadaşların, yani böyle bir racing tarzı motosiklet seven dostlarımızın yani 125 cc'den sonra geçebilecekleri bir motosiklet. Yani daha ekonomik fiyatlarda, daha uygun fiyatlarda en azından sıfır bir motosiklete binmeler açısından bu 250 cc Arora'nın GP250 modeli bence geçerli olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi son süratinden bahsetmeyeceğim çünkü şu an motor sıfır, burada inceliyoruz bildiğiniz gibi. Eğer bu motoru alıp da top speed yapanlar varsa aşağıya da yorumlar kısmına yazabilirsiniz sevgili dostlar. Aynı zamanda eğer bu motoru alıp da şu an kullananlar varsa ve bizim videomuzu izliyorlarsa motorla ilgili bir şikayetleri var mı veya ne bileyim bugüne kadar bir problem çıkardı mı çıkarmadı mı, eksikleri fazlaları ne varsa yorumlar kısmına yazarsanız bu motosikleti alacak olan arkadaşlara da sizler de yardımcı olmuş olursunuz sevgili dostlar. Evet dostlar, Turgutlu'dayız. Turgutlu'da Çeker Ticareti'yiz. Arora'nın fabrika satış mağazasını izlemiştik. Şimdi yanımda Mustafa abi var. Ben Mustafa abi de yanıma davet etmek istiyorum. Biraz da Mustafa abiyle beraber konuşalım motorun özelliklerini. Mustafa abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet abi, sen şimdi <clears throat> motorun satıcısı olarak biraz da senden dinleyelim.
Şimdi bu motosiklet 600 cc tipinde Yamaha, Honda alamayanların, yani büyük segment motor alamayanların, gençlerin göre ayarlanmış bir motor. Şekil itibariyle gerçekten onlara aratmayan bir motor. Tabii kalite olarak bir şey diyemeyiz.
Evet.
Her firmanın kendine göre kalitesi var. Ama gençlerin işini göreceği, kullanabileceği, rahatlıkla sürüş keyif yapabileceği bir üründür. Zaten siz de anlattığınız gerekenleri. Motor çok atıl, böyle spesifik, böyle ucuz yollu yapılmış kalitesiz motor değil. Gerçekten değil. Ben de kullandım, sürdüm. Motosiklet o konuda gerçekten güzel bir ürün. Güzel bir tasarım yapmışlar.
Yani diğer büyük markalara bir alternatif olarak gençlerin işte 125 cc'den atlayabileceği.
Evet. Yani aynen. Artı mesela şimdi bir 500 bin, 600 bin fiyatlı bir ürün değil. O yüzden rahatlıkla kullanabileceği, fiyatına göre makul, güzel bir motor yapmışlar.
Mustafa, ben video esnasında aşağıya bir kod koyacağım.
Tamam.
O kodu sana söyleyenler, bizim videomuzdan gelenlere sen özel indirim yapacağını söyledin.
Tabii yapacağım. Evet, yapacağım.
Özel bir iskonto yapacaksın.
Şimdi normalde 225 bin liraydı bunun fiyatı. Daha önce yaptığımız çekimlerde GS 525'in fiyatı 425'ti. GS 125'i 385'e indirdik. Bunun da fiyatını da 225'ti. 200 yaptık.
200'e düşürdünüz.
200'e düşürdük.
Evet. Yine bir ufak bir iskonto yapar Mustafa abi. Dediğim gibi işte kodu söylerseniz arkadaşlar, telefonla arayıp kodu söylerseniz Mustafa abi size özel bir iskonto yapacak.
Yaparız. Yardımcı oluruz. Gelsinler, yardımcı oluruz. Tabii. Yapacağız.
Bu arada Ege bölgesinin her yerine kapıya kadar teslim ediyoruz.
Dağıtım var. Evet, aynen.
Yani bu araçla, kendi aracımızla Ege bölgesinin her yerinde evinizin önüne kadar, adrese kadar teslim ediyor.
Aynen. Aynen.
Eğer herhangi bir yerden, başka bir şehirden de ararsanız oraya da artık anlaşmalı olarak bir kargoyla gönderebilir. Mustafa, motor güzel görünüyor. Şimdi daha yeni piyasaya yeni çıkan bir motosiklet.
Özellikleri oldukça fazla. İşte ne bileyim dijital ekran olması, egzozu ben az önce dinlettim.
Evet.
Şimdi yine beraber tekrar dinletiriz. Tabii bu belirli bir süreden sonra artık motorun kalitesi daha çok ortaya çıkacak. Yani şimdi alanlar, kullananlar varsa da lütfen dediğim gibi yorumlar kısmına yazarlarsa seviniriz arkadaşlar.
Evet. Tabii.
Diğer bu motoru merak eden arkadaşların faydalanması açısından mutlaka yorumlarınızı yazın sevgili dostlar. Olumlu, olumsuz ne varsa yazabilirsiniz. Hemen size tekrar egzozu bir dinletelim arkadaşlar sesini.
Evet. Egzozu taktığımız zaman zaten ses düşüyor.
Hemen şimdi bakın arkadaşlar.
Susturucusu da var onun.
Susturucusunu takalım.
Çok basit bir aparatla takılabiliyor zaten.
Bir karga burun.
Evet.
Şöyle alyan vidasında şuradan sol taraftan arkadan takıyorsunuz.
Evet.
Hemen küçük bir operasyonla, küçük bir işlemle motorunuzun sesini normal hale çevirebiliyorsunuz. Evet.
Evet. Güzel. Sesi mükemmel yapmışlar.
Evet. Olay budur arkadaşlar. Yine dediğim gibi hemen teknik özelliklerinden üstünden tekrar geçiyorum anlamayan veya duymayan arkadaşlar için. 32 beygir motor gücü var. 21.85 Newton tork gücü var arkadaşlar. Çift silindirli, sıralı çift silindirli, subap başına 4 valfli, çift silindirde 8 subaplı arkadaşlar. Bu da dediğim gibi yakıtın azalıp performansının artmasına sebep oluyor. Yani motorun tasarımı, ondan sonra görünüşü, arkadan tek mafsallı olması gerçekten bunlar iyi özellikler. Dijital ekran olması. Artık bundan sonrası da size kalmış. Biz alın veya almayın diyemeyiz. Biz sadece incelemesini, tanıtımını yapıyoruz. Bundan sonrası size kalmış arkadaşlar. Evet Mustafa abi, söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Lastikleri de çok güzel yapmışlar.
Evet.
Yanaklı lastik kullanmışlar. Yani hiçbir farkı yok bence diğer.
Normal racing lastikleri.
Aynen race lastikleri. Mesela o normal zincir göbeğinde mesela mafsal kısmına da hiçbir, yani alüminyum çelik kullanmışlar şurada.
Evet.
Onu da gösteririz birazdan.
Onları gösterdim. Evet.
Ondan sonra disk frenleri var. Ön arka disk fren var.
ABS fren, önde çift disk.
ABS frenleri var.
Hepsini anlattım onların.
Yani bütün özellikleri, yani Yamaha, Honda, diğer firmaların mesela marka firmaların bütün özellikleri bu motora toplanmış.
Evet. Aynı zamanda dediğim gibi Bosch'un enjeksiyon sistemi de mevcut arkadaşlar.
Evet, boş.
Dediğimiz gibi bundan sonrası size kalmış.
Mükemmel.
İndirim kodumu da ararsanız, Mustafa abi ararsanız size özel bir iskonto var arkadaşlar. Bu kadar diyelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu motorla söyleyecek olduğumuz şu an bunlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi gerisi size kalmış. Bu arada da kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın sevgili dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.